Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz. Bugün sizlerle Valheim'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, ikinci boss nasıl kesilir? Videonun olayı bu. Tek kişi solo oynayan arkadaşlar varsa çok aşırı zor bir boss. Kesmesi değil, gitmesi. Şimdi ben haritayı keşfettiğimde şu bölgedeyim şu anda. Bu bölgeden devam ediyorum. Devam ediyorum. Buradan birazdan portalım var. Şuraya portal koydum. Portala ışınlanacağım. Portaldan kayık yaptım. Büyük bir kayık. Ve bu kayıkla da krakenler, bataklık vesaire hepsi başımıza gelecek zaten. Buralardan geçmeye çalışacağız. Boş adalar vesaire hepsi burada. Ova var, farklı bölümler var. Şimdi buradan Atabey dediğimiz boss'un olduğu lokasyona gideceğim. Şimdi bu video onu amaçlıyor. Tek tek size göstereceğim nasıl gittiğimi. Nasıl kestiğimi de göstereceğim. Bütün taktikleri göstereceğim. Ama bundan önce şöyle bir şey var. Bazı yerler, yani buraya gitmek yaklaşık 2 saat falan sürüyor. Oraları keseceğim. Şimdi başlayalım abi. Direkt portalımdan ışınlanıyorum. Denize yakın, Atabey'e yakın bir yere gidiyorum arkadaşlar. Burada kayıtta mıyız? Ona da bakmam lazım. Evet, kayıttayız. Tamam. Evet, şimdi buraya geldim arkadaşlar. Portaldan geçtim. Buraya ufak bir base yapmıştım. Maksat o base canlı kalsın. Şimdi 1'e basıyorum. Şöyle bir gondol yaptım. Bunu yapmak için bronz çağına geçmeniz lazım. Bir önceki videomu izlerseniz bronz çağda var. Ama kaliteli ahşabımız yok. Ben hemen bir kaliteli ahşap alayım, geleyim. Evet beyler, kaliteli ahşabı aldım, geldim base'ten. Şimdi buraya koyalım teknemizi. Nasıl bineceğiz bilmiyorum, koyduk da. Binmeyi unuttuk anasını satayım. Şöyle bineriz herhalde. Lan ya, tekneye binmeyi unuttuk, görüyor musun? Saçma, tekneye binemiyorum. Ama bineceğim, bir saniye. Bineceğim abi. Elbet bineceğim. Tekneye de binemezsek adam <laughs> değiliz. Evet beyler, tekneye bindim. Şuradaki merdiveni kullandım. Staminam bitiyordu. Canım da gitti.
Evet, tekneye bindik. Kullan diyoruz. Dümeni burada. Bira bismillah diyoruz, gidiyoruz abi. Şimdi bizim olayımız şuralardan geçip buralardan geçip şu Atabey'e ulaşmak beyler. İnşallah kazasız belasız oralara gideceğiz. Boss'un ağzının payını vereceğiz artık. Yeter ya. Bu kaçıncı denemem? Dördüncü denemem falan. Rafla denemeyin. Raf var ya, o kırılan raf. Kraken saldırıyor. Kesemiyorsun. O seni bitiriyor zaten. O yüzden rafla denemeyin beyler. Denerseniz yazık olur size. Şimdi gidiyoruz. Bu bayağı hızlı da gidiyor. Şöyle yelken de açalım. Daha da hızlı gitsin. Çok şükür. Şimdi buradan döneceğim. Kraken inşallah gelmez. Bayağı hızlı gidiyor ya. Bana bunlarla gelin abi işte. Bana bunlarla gelin. Şimdi o boss'u nasıl keseceğimi de göstereceğim sizlere. Bayağı hızlı gidiyoruz be. Yelkenimiz fena. Kraken gelse yakalayamaz aslında diye düşünüyorum ama %100 yakalar ya. Yakalamama durumu olmaz diye düşünüyorum. Şimdi ben buradan geçerken şurada Çitin Adası var. Oraya daha önce gittim. Çitin toplayabiliyorsunuz. Bıçak ve harpun yapabiliyorsunuz. Devamına geldiğimiz zaman ova var. Daha ovaya geçemedim. O bölüme geçemedim. Daha o konularda berbatız diyebilirim. Bakalım yaşayıp göreceğiz. İkinci boss'u keseceğiz. Önümüze neler çıkacağız. Hep beraber göreceğiz. İnşallah alabora falan olmayız. Bu arada adalarda sivrisinekler var. Çok yakın gitmeyin. Sivrisinekler tek atıp sizi öldürebiliyor. O yüzden sıkıntı yaşamayın derim. Ona göre şekil alalım beyler. Ben şimdi buraya gideyim. Buraları izletmeye gerek yok. Buralara gideyim. Boss'un oraya geleyim. Videoya tekrar devam ederiz. Evet beyler, ikinci ormana geldim. Şöyle bir şey çıkıyor. Bunu kesiyorsunuz. Buradan şey düşüyor. Gösteriyorum hemen. Boss için gerekli olan şundan düşmesi lazım. 4 tane oldu. Kadim tohum. Kadim tohum geliyor. Kadim tohum geldiğinde 3 tanesiyle bu boss çıkarabiliyoruz. Ben şimdi kayıkla geldim. Buraya. Burada park ettim. Burada vura vura geldim. Şimdi boss'un oraya geçeceğim. Boss kesme taktiğini göstereceğim sizlere. Evet beyler. Şu anda zurnanın zıt dediği yere geldik. Kara ormandayız. Dediğim gibi burada portal açmıştım. Bayağı bir uzun yol geldik. Şimdi taktik olarak şöyle bir şey yapacağız. Şimdi burada boss ağaç bir boss. Yemek yiyelim. Şimdi ağaç bir boss olduğu için Hani ne oluyor oğlum? Şimdi şuradan tekneyi zaten yaptık. Ateş alıyorum abi bakın. Şimdi boss bu taraflarda bir yerde çıkacak. Aman FPS drop. Şuralara bir sürü ateş koyuyorum beyler. Boss üstüne bassın ölsün diye. Ben birkaç tane koydum. Büyük ihtimalle bana buradan saldıracak. Nasıl geldi yine. Gel. Allah belanı vermesin. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burayı kazıyorum beyler. Burayı aşağı doğru kazıyorum. Kazıyorum, kazıyorum. Ve burası ne oluyor? Bir kere daha kazalım. Evet, burası bizim. Evet, bir kere daha kazmam gerekiyor. Boss buraya giremez diye düşünüyorum. Koskocaman boss. Şurayı kazıyorum. Şurayı da kazıyorum. Şurayı da kazıyorum. Bakınız. Şuradan çıkıp boss'a birkaç defa vurmam gerekiyor. Buradan nasıl çıkıyorsun derseniz stamina'ya basılı tutun. Zaten koşarak çıkabiliyorsunuz. Her şeyimiz hazır. Birkaç tane daha şey yapalım hemen. Taş yapalım. Taş, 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 taş. Şimdi alevli ok var. Alevli ok ve bronz okum var. Boss geldiği zaman benim üstüme buraya gireceğim. Bakalım damage vurabilecek mi? Göreceğiz. Evet. Boss'u çıkarmıyorum. Ya aslında bu kadar yeter ateş ya. Yanarsa da yanar. Ya siz isterseniz 10 tane 15 tane de doldurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu aldım. 4'e koydum. Diyor ki kadim kaseye koy bakalım diyor. Önce şurayı da okuyalım. Ne diyor? Genç olanları yakın. Hepsini yakacağım şimdi de. Hadi bakalım başlıyoruz. Ada adadım. Boss geliyor. Boss geliyor da ne titredim be. Üşüyorum evet. Evet boss geldi beyler. Tam da buraya çömdü. Bakın şu yerde bir şeyler çıkarıyor. Ben hemen buraya indim. Atabey üstümüzde. Şuradan. Allah. Bakın yapmış olduğu şeyler bana doğru gelmiyor. Bak gördün mü? Bunların hiçbiri bana doğru gelmiyor. Hepsi boşa gidiyor.
Boss Bey. Ve biraz daha kazalım. Boss Beyciğim. Bak şimdi. Bir dakika. Bir şey değil ki. Vursun bakalım bana nasıl vuracak. Atabey ne oldu? Hepsi üstte mi kaldı? O her şeyi üste çıkarsın abi. Biz Atabey'i buradan keseriz. Ya Atabey. Şöyle Atabeyciğim. Bak boşa boşa çıkarsan yukarı. Bir kat daha kazacağım. Ne olur ne olmaz abi. Bunlar bir şey yapmıyor ki zaten. Şöyle yapayım. En son çıkarız. Atabey ne haber? Oğlum bu vuruyor mu? Bug'a girdim herhalde. Vuramıyor ki. Root. Gelince burayı kes. Staminam da olsun. Burada bug'a girmiş oluyorsunuz. Bunu da ben yabancı bir sitede gördüm. Bak yavaş. Burada yer altında bana vuramazsın oğlum. Yer altında bana vurmanın imkanı yok. Yakacağız bunu. Nereye gitti? Seni gidi yaratık seni. Arar durursun öyle. Ara dur. Ara dur ya. Şöyle şuraya geçtim. Biraz staminam da olsun. Oğlum bu root mu? Ne bu? Aha. Bak root'u görüyor musun? Bana vuramıyor.
Lan bir de oku tutturabilsek. Atabey'miş. Senin Atabey'ine başlayacağım. Aa geldi. Ama burada vuramazsın bana. Burada vuramazsın kardeşim. Yan koçum yan. Sen yanmayı hak ediyorsun. Abi çok zor ya. Bekle abi, bir tane daha vuracağım. Bir tane daha vuracağım. Canı da inmiyor şerefsizin ha. Harbi Atabey'mişsin ha reis. Staminam da olsun, o zaman görüşeceğiz seninle. Eğer alev şeylerini öteki tarafa koysaydım daha iyi olurdu. Ama koyamadığım için şu Efikir'in gücünü basalım. Biraz staminamız artsın ya. Kaşındı bu baya. Biraz stamina da olsun reis. Bekle. Ananı satayım. <clears throat> Topraktan gelen toprağa gider lan. Bekle. O alevli okum bitecek lan. Aa seni baga soktum. Abi. Sen böyle kalsan da ben 3-5 tane daha vursam sana. Nasıl fikir? 11 vuruyorum adama ya. Hayvan gibi şey yapıyorsun. Seni gidi Atabey seni. Okum bitecek. Alevli okum. Diğer oklara geçeceğim. Demek çok az vuruyoruz ya. Ben bug'a girdiğim için benim için sorun değil. Ben daha vurdum.
Az kaldı az. Buraya bir tane. Hadi bakayım. Bu sefer atabileceğim mi? İçeri atıyormuş gibi. Dışarı attı bak hepsini. Yan Atabey yan. Bak dışarı atıyor, gördün mü? Ağzına vurdum ya. Ölmüyor da ha. Baya güçlü. İlk boss var ya, çok basit kaçtı. İlk boss'un videosu da var. İlk boss birkaç kere öldürdü beni de. Aa, yay kırıldı. Tabii ki de yay alacaksanız en az 3 tane alın. Ben 3 tane aldım. Bakalım. 6'ya geçelim. Bronzlara geçiyoruz artık. Bronz daha çok vuruyor ya. Bronz ok daha çok vuruyor. Lan ne oluyor? Ben de bunu zaten şeyden gördüm. Yabancı bir YouTube kanalında gördüm. Adam böyle kesiyordu. Baga sokuyordu. Ama bak. Oğlum ekranı ne yaptım be? Lan var ya şimdi. O zaman şöyle mi yapacağız? Şimdi bak. Oğlum çok zor be. Aga be. 21K vurdum. Canı yenileniyor mu? Hayır, yenilenmiyor. Ama burayı bayağı bir titretiyor. Atabey. Geldim geldim. Geldim geldim. Sen... Oğlum bu ağzıma soktu bak ha. Üstündeki her şey parçalandı. Fakirliğe devam.
Atabey sizi Atabey. Baya baya oğlum gözümüzü alıyorsun. Terbiyesiz. Neyse sen az kaldı ya. Gel şöyle karşımıza gel. Öyle hareketler yapma. Yine root var ya. O ne lan? Atabey gibi senin başlayacağım. Ay. 47 tane kaldı. Stamina sorun abi. Vay arkadaş ya. Atabey. Çok Atabey'sin ya. Bak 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 hareketlere bak. O kafadan vurunca 27, 21. Bakalım bu boss ne verecek bize, onu merak ediyorum. Bu arada yay olarak da ne kadar yay gerekiyor onu da görüyorsunuz. Yay ve ok. Biraz staminamız olsun. Az kaldı Atabey. Yapma şöyle hareketler. Çıkacağım şimdi ağzına vuracağım da.
Ay. Az kaldı. Kökler dışarıda. Lan ok bitti, sen bitmedin be Atabey. Bu da atamıyoruz ki abi adam. Keşke şuralara ateş koysaydım. Eğer ateş koysaydım çoktan ölmüştü. Da biraz daha fazla ateşli okum olsaydı çoktan ölmüştü. Ne yapıyorsun oğlum? Dengesiz misin? Aa, yay kırıldı. E yine aynı vuruyorsun. Normal yayla daha dandik yayla bile daha fazla vuruyorum ha. Nasıl iş anlamadım. Yayda sıkıntı. Atabey. Yayımız bitti. S200 okumuz daha var. Hadi be. Yeter artık lan. Ya ilk boss'a nazaran bu boss %100 daha zor. Aşırı zor hatta. Çok saçma bir şekilde zor. Çek şu rutu ya. Sen gel bana. Oğlum ben bir şey anlamadım ya. Bu daha güzel yapmış olduğum yay. Öteki yay daha iyi vuruyor sanki. Alevli yay. Bak 21K vuruyor. Diğeri de 24K vuruyordu yani.
Az kaldı abi. Aldık boss. Şimdikileri her şeyi parçaladı anası. 17 25. Hadi be. Az kaldı bak. Biraz daha vurdum mu sana? Ya ben bu yabancı sitedeki gibi yapamamış olabilirim ama. Ha. Bitiyor. Atabey de artık bize veda ediyor beyler. Atabey'miş de. Ahmet Bey'miş de. Lan. En az 4 yay alın. 4 yay ideal. 4 yay alın çünkü belki kırılmaz etmez. 4 yay 300 ok. En az 300 ok. Bakın bu yay da kırılacak. Öldürdük öldürdük öldüremedik. Yay kırılacak. Çıkarsak da baktan öldürecek adam. O yüzden son kıtı kıtına yetişti yani, öyle söyleyeyim. Başım döndü lan. Atabey de böylelikle gider abi. Buradan nasıl çıkacağız? Atabey avı ganimeti, bataklık anahtarı. İki tane ganimet aldık. O zaman böyle yapacağız. Burayı biraz deleceğiz. Öyle çıkacağız. Atabey'in altına çukur açtım. Hadi çık dayı. Aa, ne çıkmıyor? Evet, Atabey de buraya kadarmış be. Bir şey söyleyeceğim. Bana ne verdi? Bataklık anahtarı, Atabey avı ganimeti. Bunu kurban taşlarına adak sun. Tamam, bunu sunacağım. Bu ne işe yarıyor? Kısmen kabuklaşmış çamura kaplı leş gibi kokuyor. Evet. Evet beyler. Taktikler bu şekilde. Buraya bir kuyu kazın. Altına geçin. Başka taktik ne var? İzlediğim kadarıyla şunlardan bayağı bir koyuyordu adam. Koyduktan sonra hep burada takılıyordu. Buradan vuruyordu, buraya geçiyordu. Buradan vuruyordu, buraya geçiyordu. Böyle taktikler deneyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın beyler. Artık 7. bölümde mi 8. bölümde mi ne? Görüşmek üzere diyorum sizlere.
Bundan sonraki süreçte bu arada da buraya gelmeden önce dungeon'ı da bitirmeniz gerekiyor. Sorularınız olursa yoruma yazın, cevaplayayım. Bir dungeon'dan o anahtarı al, bu adamı bul falan, uzun hikaye. Sorularınız olursa yanıtlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın beyler.